Hepinize selamlar ve merhabalar arkadaşlar. Bu benim video giriş şeklim.
Merhabalar.
Bugün sizlerle Elif'lerin evdeyiz. Bugün yanımda Elif var. Biliyorsunuz Elif'le Hamur Keyfsi diye bir video atmıştım.
Evet, bir de aynı oyunu yapmıştık.
Evet.
Hani videoyu yani.
Kafamı vurdum duvara. Jacuzziye girdi çocuk. Evet. Evet, geçiyoruz. Tıkşın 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 tıkşın.
Şu anda bu hangi şey oyundu? İsmini unuttum.
Hello Neighbor.
Hello Neighbor oynuyoruz arkadaşlar.
Ama Wilson karakterin ismi. Şunun ismi Wilson.
Hı.
En kolay şekilde.
Bir keresinde oynamıştık. Çınarların evine gitmiştik. Orada kalmıştık.
Evet. Evet, hatırlıyorum. Ama o video paylaşılmadı. Çünkü alan yetersizliğinden. Ya da şarjım bitmişti. Evet, başladık.
Evet, şarjım bitmişti.
Şurada iki tane kutu alacağım. Bismillah, hemen çıkma.
Çıkıyor mu hemen?
<laughs> Şunu alıyoruz. Şunu alıyoruz.
Yalnız boşu boşuna konuştuk biz şu anda.
Boş yaptık yani.
Evet.
Allah kahretsin, Allah kahretsin, Allah kahretsin. Gelirse yandım ben.
Neden?
Gelmedi. Güzel, güzel.
Dışarı çıkabiliyor mu Hello Neighbor?
Şuraya bahçeyi gezebiliyor. Ben de o sıraları şuraya yerleştirdim. Gidiyoruz. Hemen buradan 3 tane kutu alıp çıkıyoruz buraya. Tam şöyle gelip bırakıyoruz.
Üstüne çıkmadı şu anda yalnız.
Allah kahretmeye size. Çıktı dışarı. Şimdi buradan yallak.
Nerede hani?
Geç. Tak. Bu kadar. Hello Neighbor üste gelemiyor. Bakın.
Neden gelemiyor?
Kapalı. Bak, giremiyor. Kapalı. Şu şalteri açmadığım sürece kapalı olacak. Hemen buradan şu tablo, büyük tablo var ya devasa.
Hı.
İşte onu açıyoruz. Giriyoruz. Burada içeri.
<laughs> Giremiyor şu anda. Bu arada onun kardeşi doğmuştu. Biz kardeşi doğmadan önce video çekmiştik değil mi?
Hayır. Kardeşim vardı.
Ha doğru, evet kardeşin vardı.
Şimdi şuradan, tam şuradan kırmızı anahtarı alıyoruz. Yani kırmızı anahtarı ara.
Anahtar.
Heh. Şimdi bunu açıp atıyoruz. Tak, Elif S'nin kitabını aldı.
Aa!
Öyle bir bağırdın ki çocuk ödü patladı ya.
<laughs> Ve bıraktı.
Elif de çıktı. Heh.
<laughs>
Evet, buradan çumurla pat.
Direkt dışarıya atladı yalnız.
Evet, şuradan çup.
Ne bakıyorsun lan? Ne bakıyorsun oğlum?
<laughs>
Hayırdır? Hayırdır? Dikleniyor mu? Senin kafana var ya, uçururum burada. Açtım.
Arabaya binebiliyor musun?
Bilemiyorum maalesef. Onu ben de istiyorum. Arabaya binsem zaten direkt kaçarım. Hemen buradan gelip şöyle 3 tane daha. Çok yaklaştı. Sesinden fark ettim. Şşt, Doge gelir mi? <laughs> Psych! Psych! Ne oldu lan? Ezoş. Ezoş ne oldu? Psych. Tamam. 3 tane kutu bir de İngiliz anahtarımız var. Ya ben ne uğraşıyorum ya mıknatısla falan. Abi bak en kolay yolu. Kırmızı anahtar almanın en kolay yolu.
Mıknatıs.
Mıknatısla odaya gireceğim. Kırmızı anahtarın olduğu yerde o odayı kırmızı anahtarı çekeceğim, alacağım.
Lan gelecek şimdi.
Gelsin, ne yapayım. Gel.
Hala orada kutular duruyor mu bu arada?
Evet, yakalanmadım ki. Yakalansam da duracak ama. Bak.
Lan. Aa, camını kırmıştık değil mi buranın?
Evet, burayı da şöyle yaklaştım.
Aa.
Aa, ilk defa öğreniyorum değil mi bu taktiği? Çınar abinden ilk defa öğreniyorum.
Aa. Buraya çıkamıyor değil mi camdan bile?
Çıkamaz, imkansız.
Zıplayamıyor çünkü.
O gitsin ilk bir donunu toplasın da.
Neden ki? Evin içinde. Evin içinde.
Hızlı bir şekilde. Elif sen de çık istiyorum ya.
Ya ama çıkmıyorsun ki.
Ne bak.
Sen tutuyorsun. Ben mi oynuyorum?
Fark etti, fark etti, fark etti, fark etti. Açıl. Girdim.
<laughs> İnanmıyorum.
İşte biri böyle bu kadar kolay geçerim.
İnanmıyorum sana Çınar.
Ben bodrum katı tamamen unuttum. Direkt ikinci bölüme atlayacağız sanıyordum. Neyse. Şimdi bu burada
Lan nasıl geçtik biz oradan?
İşte ben de ona şaşırdım. O çerçeveye attım. Ona ihtiyacım olmayacak. Elif bak şurada 4 tane kutu alıyoruz.
Buraya gelebiliyor mu? Hello neighbor.
Çok beklersek gelir. Çok beklersek gelir ama. Şş, bak 4 tane kutu alıyorsunuz arkadaşlar. Gel boş yaptık.
Ya yine beni göstermiyorsun be Çınar.
Lan ben ne yapabilirim? Tableti böyle tutarak orada.
Lan iskelet mi var lan? Abi.
Birader bundan da korkmazsın ya.
Korktum lan.
Sandalyeyi mi aldın?
Attım. Aldım attım. Şşt, bak bak. Yok.
<laughs>
Hem sana hem duvara kafa atmış oldum. Şşt, bak tam bu sandalyeye geliyorsunuz. Şöyle 4 tane kutumuzu geldi. Kapı sesleri de duydun değil mi? Geldi.
Hı hı. Duydum.
Ama çok hızlı olmam lazım. Açtım. Fark ettin mi oradan nasıl geçti?
Evet, bayağı ses çıkıyor yalnız. Göster bana. Önüne çekip duruyorsun ya.
Elif.
Ne?
Hazır mısın? Kovalamacaya hazır mısın?
Hazırım.
Koş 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 koş. Ne bakıyorsun lan?
<laughs>
Allah! Yakalayacağım. Yakalama!
Yakaladım.
Yakaladı. Her türlü yakalayacak zaten. Azıcık daha büyütek şu kamerayı değil mi?
Evet.
Yani bu kadar büyüklük yeter. <laughs> Tamam işte bu kadar yeter. Küçük olsun azıcık. Lan!
Şöyle yeter.
Şu heh.
Hayır.
Heh tamam fazla gitmeyek.
Gel. Kaç şöyle biraz.
Şşt, bak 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 bak. 3'e kadar oynayak.
Hı.
İşte çocuk görecek. Açtı gitti. Kapıyı açtı. Bak. Şöyle direkt yallıyorsunuz. Buradan da sağa dönüyorsunuz. Sağ mı sola mı bilmiyorum.
Söyleme ya.
Neden?
Sinir ettin beni.
Neden?
Etmişsin ya.
Lan kardeşim söylemezsek anlamazlar ki. Ya hak.
Ha doğru. Ya hak.
Lan yapma şunu yapma. Şu büyüklük yeter bize ya.
Hayır ya.
Evet. Hazır mısın? Az önce büyük bir şey strese gireceğim.
Biraz öyle duruyor. Ya nasıl geçeceksin buradan be kardeşim?
Nerede lan o? Neredesin lan? Gel oğlum buraya gel. Oğlum bu çok hızlı.
Lan. Ay.
Oğlum bu ne zaman? Nerede bu kadar hızlandı bu? Bu nerede bu kadar hızlandı? Toz koparan gibi bir anda geldi.
Ya. Kendisi de açık kapıdan çıkabiliyor mu?
Çıkabilir.
Tavayla kafasına vururuz bari.
Eğil.
Camdan da çıkıyor değil mi?
Camdan bakıyor. Çık. <gasps> Ama senin burada ne işi var? Ama senin burada ne işi var? Nerede geliyor oğlum?
Orada. <gasps>
Şey yaptı. Bilmem ne yaptı işte.
Geliyor arkamda hemen çok hızlı. Ya sen buradan çıkamıyor musun?
Bak bak. Ya yapma yapma yapma.
Geliyor.
Geliyor geliyor.
Gece mi oluyor?
Evet, her yakalandığımda gece oluyor.
Ve o yüzden ışık almış yanına. Vay çakal.
Çakal oğlu çakal. Geç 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 geç. Yes.
Gelemiyor. Aa, ayakkabın gitmiş. Lan!
Lan deme lan, baban kızıyor lan. Şunu açmam lazım. Açtım açtım açtım.
Gelemiyor değil mi buraya?
Aldım. Burayı çok rahat gel. O camı sen bana neden kırdım sanıyorsun?
Neden?
<laughs> İşte bunun için. Şunu açıyorum. Bu İngiliz anahtarıyla bu bahçe duvarını açıyorum. Sonra bu İngiliz anahtarını atıyoruz. Hemen şuraya gelip ne yaptı ya? Yemin ederim ben hiçbir şey yapmadım. Şu vanayı patlatmamız lazım. O yüzden bu şalterleri açıyoruz. Bunlar su vanası şalterleri. Geçtim, geçtim. Şöyle açıyoruz.
Geliyor mu?
Vana patladı.
Ne oldu? Aa,
Vana patladı. Bu vanayı alıp şimdi yukarı çıkacağım. Yukarı çıkmadan önce pardon. Şurada hemen iki tane kutu alacağım. Bir saniye.
sen bunu mu tıkalı? Pardon arkadaşlar.
Allah kahretmesin seni.
Allah belanı.
Senin Allah.
Lan. Ya oynayamadık arkadaşlar. Kazanamadık.
Devam edebiliriz.
Aa,
Aa! <laughs>
gece oldu 2 dakikada. Gelebiliyor mu?
Gece beni fazla göremiyor. Gecenin en sevdiğim yanı beni fazla görememesi. Yani sürekli yanına gitmediğim sürece beni hayatta göremez. İlk önce buraya geleceğim.
Arkadaşlar bu arada ayakkabısı çıkmış. Ayağı gözüküyor.
Evet. Pislik bir insan çıkarttı herhalde. Evet, bu köpek balığının suyu. Gel bir bakak çakal oluyor.
Şuraya buraya girebiliyor mu?
Buraya girebilir.
Kamera da koyabilir fazla yakalanırsak buraya.
Buraya fazla çok şey kalırsak mı?
Köpek balığı.
<gasps> Gelebiliyor mu buraya? Köpek balığı.
Şş, ben suyun içine girdiğim gibi bana odaklanıyor köpek balığı. Şş, bak.
<laughs> Bir anda suyun içine düştün ve yakalandın.
Öyle yakalanış mı olur?
Bir yere gitmiş.